Merhaba arkadaşlar, iyi günler dilerim. Aydın Didim Akbük'teyiz. Bu evi özetliyorum. Şimdi içini de özetleyeceğim. Ancak birkaç tane evin dış resimlerini bitmemişler ya, o yüzden dış görüntülerini drone'la da aha şimdi çıktı. Bakın bunlar 4,5 milyondan başlıyor. 4 milyon 500 bin Türk lirası. İlk önceki 5 milyon 500. 4 milyon 500 bunların hepsinin özel havuzu açılacak arkadaşlar. Havuzları yapılı, toprağın altındadır. 4 milyon 500 bunlar. İlk önceki 5 milyon 500'dü. 4 500 bunlar. Bunlar bittikten sonra çekeceğim arkadaşlar. Bittikten sonra bir daha çekeceğim, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. Bunlar da 3+1 ayrı mutfak. Bu da site içi. Bunlar tam bitmedi. Bittikten sonra bir daha çekeceğim. Hadi bu ilk eve bakalım.
Arkadaşlar Aydın Didim Akbük'teyiz. Aydın Didim Akbük'teyiz. Size bu evi tanıtmaya çalışıyorum. Yeni sıfır köşe başıdır. Hem önü yol hem yanı yol. Sevgili arkadaşlar, bu evin alt katında burada salon, açık mutfak var. Diğer tarafta bir oda var. Zemin katta bir oda var. Üstte bir daha iki oda var. İki odanın ikisi de ebeveyn banyolu. Odanın birinde giyinme kabini var. En üstte bir oda var, bir banyo var. Bir de bu teras çok büyük. Üstte bir teras daha var sevgili arkadaşlar. Yani projeleri görürsünüz. Bu katta ufak bir balkon olur. Yukarıda da teras olur. Ancak bu teras evin hepsine bedeldir sevgili arkadaşlar. Şimdi fiyatı hemen söyleyeceğim. Biz buraya gelmeden önce değişik evler çekecektik. Fiyatlar mübalağalı. Seçenekler arasında ben buna kelepir demiyorum. Hiç sevmediğim bir kelime. Ancak kelepirin eş anlamlısı neyse işte onu yerine koyalım. Bu ev seçenekler arasında caziptir. Eğer siz de almak istiyorsanız 5 milyon 500 bin Türk lirası. 5 milyon 500 bin Türk lirası. Deve gelir bir akçe almasın, sonra gelir 5 akçe alırsın. Atadan dededen bunları öğrendik. Şimdi 5 akçe 1 akçe muhabbeti sizin takdirinize kalmış. Ancak kardeşim bu konsepte bir ev alacaksanız yani gelip biz de size rehberlik edersek o zaman sizler de bizim bildiğimizi bilmiş olursunuz. Aşina olursunuz. Kuşadası'nda Didim'de bu fiyata, bu konsepte, bu denize, bu yakınlıkta başka da buna şu anda ağır basan başka bir şey bulamıyorum. Ve biraz hafif esinti var. Şeyde koymuşum mikrofonu. Burada bahçemiz var arkadaşlar. Evin bir girişi burada. Otoparkı da göstereceğiz. Otoparkı da göstereceğiz. Komşular var mı? Bağırmayalım. Ve arkadaşlar bakın bu kapıdan geldik. Dilerseniz bu taraf güneydir, diğer taraf batıdır. Güneybatı cepheli. Dilerseniz buradan gelirsiniz. Bakın böyle taşlar da yapmışlar. Aha bu kırmızı taşları da üstüne koymuşlar. Zeytin ağacımız da burada. Burayı böyle özetledik. Burayı böyle özetledik sevgili arkadaşlar. Temizliği de yapılmış. Havuz doluyor. Hiçbir eksiği yok. Sevgili arkadaşlar bir de buradan böyle bir göster. Yani seçenekler arasında kaçırmayın. İhtiyacınız varsa kaçırmayın. Eğer size yaramıyorsa her şey pahalıdır. Yani şimdi geç oraya ve burada da bu zeytin ağaçlarını böyle büyümüş. Bunlar hiç zaten bozmamışlar. İnşaat yapınca hiç oynamamışlar. Bu zeytin ağaçlarımız da güzel. Eğer bu evi alırsanız bunları aşı maşı yapsanız bu zeytin ağaçları zaten size yeter. Ve dolandık dolandık. Garaj tarafına geldik.
Evet, bahçemiz bir de burası. Drone da Furkan da biraz kaldırıyor, bir şey yapıyor. Sevgili arkadaşlar. Heh. Burası da otoparkımız. Kaydıraklı kapısı var. Bu da otopark. 2, 4, 5 tane basamakla otoparktan salon seviyesine çıktık. Su basmanı da yükseltmişler. Bir de havuzun bu tarafına baktık. Buraya da baktık. Baktık, baktık. Şimdi ben ihtiyacınız varsa, yani ki vardır, ev alma fikriniz, düşünceniz varsa bu rakamlarda gelin alın. Artık kalmadı yani 2 milyona ev mev eski meski de yok. Yok. Yok yani arsa tanıtıyorum Bozseki'de, Seyrantepe'de, Yeşiltepe'de, Didim'de, Mavişehir'de bir tane var 1 milyon 800. Denize yakın bir tane var Aqua Park'ın orada 2 milyon. Seyrantepe'de 1 milyon 100'e arsa tanıttım. İşte öyle şeyler de oluyor. Gel. Dubleksler var işte eski evler falan. Onları da tanıttım. Sevgili arkadaşlar burası holumuz. Bir daha geri gel, eve merhaba dedik. Evet, burada bir oda var. Burası salonla açık mutfak. Buradan da yukarıya 3 oda var. Kaç banyo var? 2 mi 3 banyo var. Bir de oraya geç. Bir de oraya geç. Geç geç oldu. Vallahi göç göç olmuş yine. Göç göç yola. Yani bu hani Kurtuluş Savaşı'nda türküler söylenir ya. Şimdi ekonomik için, türkü ekonomi için türküler söyleyeceğiz. Heh. Bu renkleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Beyazı açtık ve çelik kapımızı kapattık. Geldik buraya. Size portmanto vestiyerin yerini de söyleyeceğim. Ve burası da banyo. Oldukça rahat, güzel. Taşlar da güzel. Banyo 1 arkadaşlar. Zemin katta çelik kapının hemen arkasında banyomuzu gösterdik. Bu banyomuz. Banyomuz burada. Kapı renklerini görüyorsunuz. Panel kapı. Evet, kalorifer tesisatının altyapısı var. Şimdi affedersin Can Bey. Bakın iki kapılı eşya götürüp getirirsek o yere bir kayıt giriyor da onu. Evet, bu da salon kapısı. Buraya da ben olsam buraya bir şey yaparım. Buraya bir dolap yaparım. Böyle bir şeyler olur. Vestiyer işinde öyle çözdük, bu merdiven yukarı çıkıyor. Ve bu odayı da gelmişken göster. Arkadaşlar bir de güneş bu tarafa vuruyor ya. O yüzden bunu açmayalım. Odayı dışarıda bahçeyi gördünüz. Panjurlarda açmayalım. Evet. Bu da birinci odamız. Birinci odayı da özetledik sevgili arkadaşlar. Ve geldik geldik. Salon kapısı. Salon iki kapılı bir handa. Handa. Ve geldik. Aha. Şimdi Can Bey böyle çömelince büyük büyük gösteriyor ya. Nasıl bir şey yap yani sen de. Köşeler iyice çıksın. Yani salon büyüktür. Bakın burada da bir sürgülü kapı var. Burada da var. Bu taraf yol, bu taraf yol. Bu tarafta havuz var. Bu renkler sarı değiştirebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar. Denize de yakın. Vallahi denize pek yakın. Yürüyerek gidersiniz. 600 mü 700 mü ölçmedim. Daha önceki videomda söylemişim. Burası salon. Televizyon ünitesi buraya. TV ünitesi. Üstüne de klima. Evet arkadaşlar. Buraya da kitap koyalım. Bir şeyler, aksesuar, bir dolap yapmışlar. Raf.
Orayı özetledik ve salondan geldik ya koridordan. Burası da mutfak. Mutfak oldukça geniş. Daha ne istiyorsun? Demiş ne istiyorsun? İki göz. Alın size güzel bir ev. 5,5 milyon. O abinin dediği trilyon, milyon, trilyon işte neyse odur, milyon diyelim. Ve arkadaşlar bu da mutfağımız. Mutfak da böyle. Şimdi 3 yıl önce çocuklar büyüdü, askerliğini terhis oldu geldi. Hem bu hayat pahalılığında her şey değişiyor arkadaşlar. Her şey değişiyor. Salonu gösterdik, mutfağı da gösterdik değil mi? Acaba mutfağı iyi mi gösterdik? Arkadaşlar bakın burada da terekler, camlı yerler var bakın. Terekler var, terek, terek. Burası buzdolabı, bura ocak, dablumbaz, işte yıkama yeri, bulaşık, servis masası ve yolcu yoluna gerek üst kata çıkalım. Ya ben çok konuşuyorum bazen sitemkar oluyoruz ya. Yani yükseliyor yükseliyor. Alırsan yani gayrimenkul ben kazanırsın, almazsan da ne yapalım? Sağlık, sıhhat olsun. Etüt edebilirsin, ekspertiz yapabilirsin. Bura ikinci oda arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'te ikinci oda. İşte bu odada bir kabin var. Giyinme kabini. Arkasında da bir banyo var. Bu ikinci oda varsayalım. İkinci oda varsayalım derken zaten ikinci oda. Ve döndük. Banyoya girmeden önce burada işte bir dolap oluşturulabilir ya da yapar. Buraya kapı koymaya gerek yok. Zaten bu yatak odası olmayacak mı? Burada da gömleğini, eşarpını, yan bağlama yeri. Ve burası da banyosu, ebeveyn banyolu. Büyük terasta göstereceğiz. Burayı da gösterdik. Burayı da gösterdik. Bu da giyinme kabini. Sevgili arkadaşlar bakın işte benim size bahse konu dışarıdan da gördünüz. Bu teras bir yerde yok. Bakın. Ana ne büyük bir terasmış. Oyna pirim eyvallah. Burayı da göster. Terasa bak. Hizaya gel. Biri yazmış fiyata bak, hizaya gel. Valla asgari ücret arttı. Market raflarında etiketler de arttı. Ondan sonra her şey arttı yani. Ah. Değerli arkadaşlar. Gök kubbe altında kuşların yuvası da var. Yeri kazarsak altta bir sürü solucan var. Herkesin evi var. Kimse evsiz barksız değil. Geç buraya. O yüzden alırsın almazsın. Etüt yap gel. Ben diyorum ki ucuzdur. Eğer biraz güveniyorsan dersin valla bu arkadaş öyle dedi. Bence de ucuzdur. Ama yo tekrar aman dersen ne sen beni gör ne de ben seni. Ne sen beni ne de ben seni. Bu terası gösterdik. Gösterdik, gösterdik. Değerli arkadaşlar o odadan bu odaya geldik. Bakın bu da ebeveyn banyolu. Büyük terasa bu oda da çıkıyor. Bunda banyosu var. Diğerinde vardı. Diğerinde giyinme kabini vardı. Bunda giyinme kabini yok. Bu da üçüncü oda. Bunun altında da bir oda vardı. Bir oda da bunun altında vardı.
Eyvanına vardım, eyvanı. Sevgili arkadaşlar, bu da buranın banyosu. Granitleri gördünüz, güzel taşlar. Bunlar granit. İşte 5500. Bakın bazen fırsat geliyor, size söyleyeyim. Biri alır zaten burayı. Bu gider. Can şimdi nereyi gösterelim? Heh, bu Hilton dolabı da göster. Ben buradan çıkayım. Parazit yapmayın. Bu da üçüncü oda. Zeminde bir oda vardı ya. Şimdiye kadar 3 oda, 3 banyo gösterdik. Denize de yakın, yeni, sıfır havuzlu, köşe başı bir ev. Tabi orada bir dur. Heh. Şimdi biz az önce diğer odada bir teras gösterdik. Bu kapıda o terasa çıkıyor. Bunu da öyle özetledik. Şimdi nereye çıkacağız? Nereye? Nereye? Şimdi en üst kata çıkacağız. En üst kata. En üste. En üst kata çıkalım bakalım en üstte ne var? Sevgili arkadaşlar, en üstte bir oda orada var. Bir tane banyo da burada var. Bu banyoyu da gösterelim. 4 banyo, 4 oda. 4 banyo, 4 oda. Banyoda zarar gelmez ki. Yani 4 banyo oluşu kötü mü? Hadi buraya kullanma o zaman, şey yap. Yani depo yap, bir şey yap. Bu da dördüncü banyo arkadaşlar. Duşakabinimiz burada. Klozet, Hilton dolap. Taşları gördünüz. Yani bazen de diyor ki niye 4 banyo yaptı? Kardeş ne yapayım yani, yapmış. Sen de kullanma. Evet. Ve burası da dördüncü odamız arkadaşlar. Dördüncü odamız. Arkada da bir depo var. Bunun arkasında bir depo var. Burayı da özetledik. Dördüncü oda. Şimdi neresi kaldı? Teras. Terasımız var. Teras, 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 teras. Bu da teras. Bu da teras arkadaşlar. Terasımız da bu. Teras da bu. Bu da buranın terası. Bu terası da gösterdik değil mi Can Bey? Şimdi bu terası da böyle bir vur. Bir de buradan bir vur. Evet. Arkadaşlar daha bundan iyisi ne olsun? Can sağlığı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Ben başlangıç, sunuş, sonuç itibariyle hani böyle yaparlar programlarda. Sonuç olarak ne anladık? Konunun teması bu uygundur. Kendinize alın. Bu fiyata bulamazsınız. Biri gelir alır sonra da 10 mon der. Siz de dersiniz ya biri tanıttı ben almadım. Geçti Bolu treni. Öyle yani. Saygılar, hürmetler, iyi günler.